O kadar insana yardım ediliyor ki, çünkü biz ayrım yapmıyoruz yani. Şu dernek be, beni seviyor mu? Öbür bilmem hoca beni sayıyor mu? Öbürü bilmem bana hürmet ediyor mu? Dinime hürmet etsin. Ehl-i sünnete hizmet etsin, biz onların hizmetçisi olalım yani. Bizde nefis diye bir şey bu manada yok. Ama benim de nefsim var, benim de günahım olur. Ama bu manada adam ayrımı yapmam, beni sevmeyen ehli sünnetse bu dinlenir derim. Beni seven bidat ehli ise bu dinlenmez derim. Bu adaleti, bu doğru yaklaşımı benden defaatla görmüş olmanız lazım. Görmüş olmanız lazım. Ha. Gördüyseniz sorun yok. İnşallah siz de e, bu şekil, bu minval üzere ölene kadar bu yolda devam sebatla siz de ben de müşerref olalım. Allah'ım cümlemizi Mahmud Efendi Hazretlerimizin rabıtasından ayırmasın. Başka rabıtalara döndürmesin. Kurban olduğum istikamette daim eylesin. Efendi Hazretlerimiz medreselerini bozmaktan muhafaza eylesin. Şeriatı, tarikatı bozmaktan, bozdurmaktan muhafaza eylesin. Hepimiz onun yetiştirmeleriyiz. Herkesin o yolu muhafaza görevi var. Buradan Hazreti Mehdi'ye üç yüz bin asker gidecekse, dünya nüfusunun kıt olduğu, dört yüz beş yüz milyon Arap'ın Kudüs'e sığdığı bir dönemde bile çok büyük nüfus, üç yüz bin Hazreti Mehdi asker gidecekse, burada tabii ki İsmet Garibullah'ların, tabii ki Halil Nurullah Zahravilerin, Ahmet Hilmi Efendilerin, bu Nakşi Müceddidi Halidi Silsile'nin, Ali Haydar Efendi babamızın, Mahmud Efendi Hazretlerimizin çok büyük emeği var. Çünkü bize onlar ulaştırdılar. Bize onlar ulaştırdılar. Bizim de torunlarımızdan Allah Hazreti Mehdi askerler nasip eylesin. Ama bu amin demek ister, yetmez. Bu çoluğuna çocuğuna şuur aşlamak ister. Bu tebliğ ister, bu davet ister. Bunu sürdürmek ister. Yani bunu yaparsak, bugün bu desteği ehl-i sünnete verirsek, sohbetleri yayarsak, yaydırırsak, Mahmud Efendi Hazretlerini diri tutarsak, canlı tutarsak, çünkü onun şeriat şuuru kimsede yok. Onun aşladığı şuur, onun yaptığı hizmeti, son dönem için konuşuyorum Ali Haydar Efendi'den sonra, böyle bir şey yok yani, yok. Onun için biz o büyüklerimizi unutmadığımız sürece, unutturmadığımız sürece yolu, onların yolu yaşar. Onların yolu yaşamazsa senin benim çocuğuma kadar fayda verecek. Torunumuzlara fayda verecek. Ama ben şimdi Mahmud Efendi'yi unuttum, bilmem ne, artık hatırlayamıyorum, bilmem ne, böyle laf söyleyenlerle bizim işimiz yok yani. Bizim işimiz yok onlarla, kusura bakmasınlar yani. İnsan ekmeğini yediği kapıda en azından kıtmir kadar vefalı olmalıdır. Yoksa insanlıktan nasibi olamaz yani. Neyi unuttun sen ki? Unutulacak bir insan mı? Bu kadar emek etti bize yani. Ben yani şu anda bütün Müslümanlığımı ona borçluyum yani. Müslümanlığım çünkü İmam Hatip İlahiyat'a gitseydim ne olacaktım şimdi?
Benim çok potansiyelim, bozuk potansiyelim de olabilirdi. Çünkü ben ağzım laf yapıyor yani. Çok tehlikeli bir durum. Çok tehlikeli bir durum. Kaç kere okullardan beni kurtar. Okula gitmeyeceksin. Bir sene gittik Fatih Koleji'ne. Nasıl aldı beni ya? Düştü peşime. Bir sene dünya ayağa kalktı. Yok. E biz böyle bir şeyle bu imanımızı muhafaza ettik yani. Kolay mı işte? Gidiyor, deist oluyor, ateist oluyor, bilmem ne oluyor. Bütün silme ya, silme ya. Merkez olmuş diyor Abdurrahman Dilipak ya. Abdurrahman Dilipak'ın yazısı da Hakikati sitesinde duruyordu ya. Merkez olmuş diyor. Merkez! Allah Resulü'nün inkar merkezleri olmuş bu mektepler. Ve bunu Efendimiz'den biz duyduk. Biz nasıl mekteplerin yanındayız deriz. Nasıl destekliyoruz deriz. Nasıl biz mekteplerle bir hareket ederiz ya? Böyle şey olabilir mi? Onun için Mahmud Efendi'nin yolu kıl kadar değiştiği anda bizim çoluğumuza, çocuğumuza, neslimize sağlam bir ehl-i sünnet itikadı kalmaz. Ben size söyleyeyim. Onun için ölen ölümüne sahip çıkacağız. İnşallah sizler de yardım ediyorsunuz. Yani tebliğ hususunda destek veriyorsunuz. Maddi manevi. Allah sizi de aziz eylesin. Amin. Allah bidat ehlini zelil eylesin. Amin. Planı olanların planlarını başlarına makus eylesin. Amin. Hilelerini iptal eylesin. Amin. Ve bizlerden gelen nesilleri de kurban olduğum kimseye muhtaç değil. İslam bana muhtaç değil. Sana da muhtaç değil. Allah kimseye muhtaç değil. Ama kurban olduğuma yalvarıyoruz ki bu bozuk zamanda, bu garip zamanda, bu fesat zamanda Mahmud Efendi Hazretlerimizi tanıttın bize de. Bir şeyler öğrendik de. Bu kardeşlerimiz de geliyor, sohbeti boş bırakmıyor. Allah için geliyorlar burada. Bu kardeşlerimiz bugün bu emeği verdikleri için de e, dinine hizmeti, Hazreti Mehdi'ye kadar bu yolda olmayı, Hazreti Mehdi'ye asker e, nasip olmasını bizim ailemize nasip eyle ya. Amin. Bizi tercih eyle bu yerde ya. Amin. Kurban olduğum sana Allah. Biz senin rızan için geliyoruz, gidiyoruz, konuşuyoruz. Bizim bir planımız yok ya Rabbel Alem. Sadece senin dinini ihya, ehl-i sünneti ihya. Sen bizleri bu işte muvaffak eyle. Amin.